Merhaba, iyi günler. Yaylabaşı beldesinden arıyorum. Yürüme engelliyim. Bugün şehirde bulunan programa katılmak amacıyla engelli aracınızı bana tahsis edebilir misiniz? Yaylabaşı beldesi, Mimar Sinan Mahallesi, 256 Sokak, No 5. Selçuk Metin. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Evet, şimdi kilit bunları şuradan tutacağız.
Burada özel para almıyor, işte orada kalmıyor. Tabii hesaplarını
Tamam, sen şimdi bin şey.
Erzincan Belediyesi'nin bu yaptığı engellilere yönelik bu ihtiyaçtan dolayı çok teşekkür ederiz. Çünkü engelli vatandaşlarımız merkezde gidebilecekleri yerlere bu araçla gidebilecek. Erzincan Belediyesi'nin bu yapmış olduğu aracı tahsis etti engellilerimize. Bütün benim gibi engelli olan vatandaşlarımıza. Erzincan'da bu aracın yapılması çok güzel oldu.